Bir kimyasal madde şişesi üzerinde sadece aşağıdaki sağlık ve güvenlik amaçlı temel uyarı işaretleri bulunmaktadır. Bu kimyasal madde ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar şu gördüğünüz işaret, bakın şu gördüğünüz işaret e, yanıcı maddeyi gösterir. Şu da çevreye karşı zararlı olduğunu gösterir. Buna göre cevap C seçeneğidir. Bir araştırmacı yeni bir ilaç geliştirmek için sırasıyla aşağıdaki çalışmaları yapmıştır. Buna göre ilgili olduğu kimya disiplin alanı eşleştirilmesi hangisidir demiş. Bazı karbon esaslı bileşikleri tepkimeye sokarak ilaç aktif maddesini sentezlemiştir. Karbon esaslı bileşikler organik kimyanın ilgi alanıdır. Sentezlediği aktif maddenin oluşup oluşmadığını ve saflığını çeşitli yöntemlerle kontrol etmiştir. Bu arkadaşlar analiz yaptığını, analitik kimya ile alakalı olduğunu gösterir. Sentezlediği aktif maddenin bir canlıda verdiği tepkileri incelemiştir. Bu biyokimya ile alakalıdır. Doğru cevap C seçeneğidir. Bir başka sorumuz. Aşağıda verilen element adı, sembol adı, e, sembol eşleştirmelerinden hangisi doğrudur diyor. E, birincisi magnezyum demiş. Hayır, bu yanlış çünkü mangan. Civa demiş. Yanlış. Bu karbon. Civanınki H G olmalıydı. Magnezyumunki M G olmalıydı. O yüzden bu da yanlış. Potasyum K'dır. Bu doğru. Bakır Cu olmalıydı. Bu baryum yanlış. Çinko Z N olmalıydı. Bu kurşun. Bu da yanlış. Doğru cevabımız C seçeneğidir. E, Profesör Doktor Aziz Sancar, hasar görmüş D N A'ların onarım mekanizmasını ve genetik bilginin nasıl korunduğunu açıklamak için yaptığı çalışmalarıyla iki bin on beş yılında Kimya Nobel Ödülü almıştır. E, acaba Profesör Doktor Aziz Sancar'ın bu çalışmaları aşağıdaki kimya disiplinlerinden hangisiyle ilgilidir? D N A dediğimize göre burada biyoloji ile alakalı bir şey var. Biyokimya ile ilgilidir bu çalışmalar. Canlılarla çalışmış çünkü. E, hangisinin element sembol ad eşleştirmesi yanlıştır? Krom sıkıntı yok. Mangan sıkıntı yok. Bakır, kalay, bunlarda da sıkıntı yok. Cevap E'dir. Çünkü A U altındır. Gümüşün A G olması lazım. Cevabımız E seçeneğidir.